Beyler.
Ben sana istek atayım.
Ne oluyor?
Beyler geçin. Geçin beyler geçin. Space'e bas. Space'e bas. Space'e bas! Aha.
Bassana lan Space'e, şimdi ben senin kafana basacağım.
Beyler başladı.
Ne oluyor?
Neredesiniz? Beyler, beyler.
Aynen.
Gel gel. You. Hey you. Gel gel. Benimle gelin.
Kanka ben bundan
Sen deneyimli misin oğlum? Ben varken sen kimsin?
Oğlum ben bu niye çıkmıyor? Niye çıkmıyor?
Z'ye bas. Çekilmiyor. Beyler.
Ay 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 ay. Ay ay ay.
Beyler. Koş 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 koş. Aa! Oh! Oh! Jumpscare yedim. Beyler jumpscare yiyoruz.
Beni gördü ya. Gördü beni ya.
Ölmedin gel ölmedin. Gel. Okları takip etmemiz lazım okları.
Abi oklar.
Lan yapmasana. Ekrem yeniden canlanabiliyorsun.
Oğlum ölmedim ölmedim. Kaçıyorum.
Of. Gel gel Arda neredesin? Heh. Oğlum ekran sürekli kararıyor.
Ananı sikeyim.
Sansür.
Sakin ol sakin. Sakin ol nasıl diyebiliyorum. Burada yeşil bir yer var.
Hayır hayır. Yoruldun sadece. Sürekli koşma. Bu ara var ya biz şu anda çok şanslıyız Arda Yusuf. Gel gel gel. Ok buldum. Oğlum arada sırada öyle çok hafif hafif bas da. Buldum ok. Oğlum şu floresanlar. Aha buldum. Çıkışı buldum. Çıkışı buldum.
Neredesiniz?
Aha kaçtım ben.
Abi adam
Ne? Bu çıkış değil mi? Hayır bölüm 2'ye geldik.
neredeyim?
Sen de bize geldin Ekrem. What the fuck?
Nerede?
Beyler kamera açmamız lazım burada.
Kanka ben kamerayı açıyorum ama hiçbir şey yok.
Lan gelsene Ekrem.
Abi benim kameram yok.
Lan kamerayı sallasana sen bizimle gel. Koş koş.
ZF. Koşma oğlum koşma.
Of beyler. Of oğlum çok gerildim. Bir şey olacak. Bir şey olacak bence. Bir şey olacak. Burada canavar çıkamaz şu an önümüze yani. Çıkarsa da çok saçma olur oyun.
İyi oğlum kaçarız.
Nasıl kaçacaksın? Allah. Orada bir yer var. Az siktir lamba kapandı. Ananı bacını girdim. Aa ileride bir şey var. Aa ileride bir şey var. Suyun içinde altta rat var. Aa! Oh! Oh! Beyler nereye gittiniz? Beyler kayboldum. Kayboldum.
Allah'ım yüz.
Aa bir tane kapağı buldum. Vana buldum vana.
Abi benim peşimde abi.
Beyler ben vanayı açtım ve bir bağırma sesi geldi.
Ben onu oyaladım. Ben onu oyaladım.
Beyler. Islımı duyan var mı? Islımı duyan var mı ıslımı? Herkes sussun. Susun. Duyan var mı? Islık. Beyler bulduğunuz vanayı açın. Oh. Oh, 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 oh. Canavar beni gördü. Oh, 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 oh. Gel gel. Aa, Ekrem buldum, Ekrem buldum. Aa, bir vana daha. Bir vana daha. Aa, boğulacağım.
Kanka kaç, arkanda arkanda arkanda. Arkanda.
Beyler ben öldüm.
Geliyor geliyor. Beni de öldürdü. Amına kodumun canavarı.
Yine sansür. Ekrem çok fazla küfrediyorsun lan.
Ben öldüm. Yeniden doğdum.
Ben de öldüm.
Abi beni... Aa tamam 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 hemen doğdum, hemen doğdum. 6 tane varmış bana beyler, 6 tane. Ben de 2 tane kapattım ve canavar geliyor. Peşimde. Ve kurtuldum mu? Peşimde. Arda Yusuf buldum seni. Oğlum ben kapattım Arda Yusuf. Geliyor.
Abi,
Koşamıyorum abi. Aa bu ne? Bir yer buldum. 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 Abi ben bir yerde bulmuştum. Doğduğumuz yerde bulmuştum ya. Ben tek oynayışımda kazandım. Aa! Evet.
Abi ıslık duydum. Kim yaptı? Aa, Ekrem'i gördüm. Ekrem. Ekrem gel gel gel.
Onu.
Ha nerede bana? Ha burada burada. Buldum.
Arkamızda arkamızda. Geliyor. Geliyor.
Lan koşamıyorum.
<chuckles>
Tamam. Beyler aha bir tane daha bana buldum. Beyler
Kanka şu an bana fokuslandı. Bana fokuslandı.
sen bu Ekrem sen bana buldun mu?
Yok.
Ben iki tane buldum. Ben iki tane buldum.
Aga şu an bana fokuslandı.
Ne?
Bana fokuslandı.
O jumpscare yiyeceğim galiba. Tamam.
Aga bana fokuslandı. Ben sanırım kaybettim.
O jumpscare yiyeceğim. Oğlum orası değil ki.
Halledin abi.
Abi ıslığı kim çaldı? Bekle.
Canavar canavar. Ben şu an canavarı oyalıyorum.
Oo. Bir tane daha var beyler. Bir tane daha var. Aa buldum.
Aga ben canavarı epey bir oyaladım ha. Şş,
Bu değil. Aa! Oğlum jumpscare yedim ya. <laughs> Oh. Level 2'deyiz bu arada değil mi biz şu an? Yok level 1'de miyiz? 2'de 1'deyiz. Bak şu an 1. Hayır oğlum orası level 0 diye sayılıyor. Lobi. Oğlum bu şimdi vanalar sıkıntı.
Nerede nerede nerede? Aga ben bu arada canavarı var ya buga soktum ha.
Oğlum sen niye benim peşimde dolaşıyorsun ki?
Aga ben bu arada şu an
Galiba evet galiba burada.
ben oyalıyorum, ben oyalıyorum.
Oğlum nerede bu ya? Oğlum en başa Aa!
Aa, buldum. Buldum buldum buldum. Vanayı buldum. Beyler buldum vanayı. Buldum. Koşun. Ekrem bul. Ekrem neredesin?
Canavar beni sese gel.
Ekrem ısıma gel.
Gelemiyorum oğlum, canavarla fight atıyorum ben burada.
Ekrem seni bulmamız lazım ama. Ekrem aynı yerde dolanma, koş koş. Sana yetişemez koşarsan.
Aynı yerde dolanmıyorum abisi. Sıkıştırdı diyorum, anlamıyor musun?
Aa!
Gördün
Tamam gel gel. Ekrem çık Ekrem.
mü? Nerede?
Ekrem çıktın mı?
Çıktım, çıkış nerede?
Gel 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 peşimizden gel. Koş koş koş.
Çıkış nerede? Ben yoruldum.
Gel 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 gel. Tamam o geliyor, yavaş yavaş geliyor. Tamam koşun koşun koşun. Tamam kapıyı bulmak kolay kolay. Lan kapıyı bulmak kolay. Siz sadece birbirimizi kaybetmeyelim. Ekrem koşsana.
Yoruldum ya.